Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Güney Marmara Bölge Başkanı Murat Saraçoğlu, Line TV'de Başkanlar Konuşuyor programının konuğu oldu. Başkan Saraçoğlu, yayın öncesi Line TV mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu. Saraçoğlu, Bursa'nın kış turizmi hakkında konuştu. Bu yılki hedeflere değindi.
Uludağ bildiğiniz gibi Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden bir tanesi. Hem de Marmara bölgesi insan sayısı ve nitelikli harcama yapan turistlerin de çok olduğu, yoğun olduğu bir bölge. Her mevsim Uludağ çok cazip. Uludağ'la ilgili bir takım tabii tüketicilerin sorunları vardı. Müşteriler memnuniyetsizliklerini ifade ediyorlardı. Bu doğrultuda gerek konaklama tesislerimiz, gerek devletimizin ilgili kurumları, birimleri, alan başkanlığı bir takım çalışmalar yürüterek daha cazip ve ilgi çekici hale getirdiler Uludağ. Bu sene itibariyle yılbaşı biraz sönük geçti. Yani geçmiş yıllarla kıyasladığımız zaman en sönük geçen yılbaşı partilerinden birisini yaşadı Uludağ. Sömestr döneminde şu an itibariyle %80 gibi bir doluluk oranına sahip. Uludağ'ın tabii kış turizmi belli bir aralığı ilgilendirdiği için yani 15 Aralık'la 15 Mart arasında genelde bu süreç devam eder. Kar yağışı çok önemli. Yani doğal bir süreç o da. Çünkü orada bir yapay kar makineleri falan yok. Şu an itibariyle oldukça güzel bir zemin var. Kayak yapmaya müsait bir zemin. Hafta sonu çok dolu oluyor. Günübirlikçilerle birlikte Uludağ böyle yani canlı, hareketli ve bir takım etkinliklerin yaşandığı bir destinasyon olarak hizmet vermeye devam ediyor.
Murat Saraçoğlu, Uludağ'ın olası tehditlere karşı güvenli olup olmadığı hakkında da konuştu.
Bolu Kartalkaya'da olan bu faciadan dolayı toplum olarak çok derin bir acı ve üzüntü içerisindeyiz. Allah tekrarını göstermesin, böyle şeyler yaşamaktan memleketimizi ve bütün dünyayı uzak etsin. Kendi bölgemize döndüğümüzde şimdi işletmeler tabii belli bir Turizm Bakanlığı'nın vermiş olduğu standartlar dahilinde otel bakım ve onarım işlerini yapıyorlar. Aslında yönetmelikte her şey tanımlanmış vaziyette. Dolayısıyla burada denetleyici kurum olarak Turizm ve Kültür Bakanlığımızın yapacağı denetimler sonucunda ortaya çıkan eksiklikler olursa onu tamamlamakla mükellef olan işletme sahipleri. Biz Uludağ'daki bütün yatırımcı ve girişimcilerin mesleklerinde gayet saygın kişiler olduğunu, iş hayatında da yine başarılı ve toplum tarafından bilinen saygın kişiler olduğunu biliyoruz. İşletmecilik anlamında da mutlaka her yıl gerekli tedbirleri aldıklarını düşünüyoruz.